Buse Gelin'in mutfağı spor tarzda dekore edilmiş. Patlıcan moru ve beyaz kombinli lake mutfak dolaplarında gümüş kulplar göze çarpıyor. Mermer desenli, gold detaylı yemek masası ve nubuk sandalyeler mutfağın tarzına nazaran şık seçimler. Tam boy fırın dolabı mutfak dolaplarıyla takım olmamasına rağmen uyum sağlamış. Son olarak hem tezgah hem yolluk hem de masanın desenli olması biraz göz yormuş diyor ve sözü ev sahibi gelinimiz Buse'ye bırakıyoruz.
Evet kızlar, mutfağıma yorumlarınızı bekliyorum.
Öncelikle ben başlamak istiyorum müsaadeniz varsa.
Tabii.
Ee, bu dolaba bağlı mı? Neden kapağı yok acaba?
Dolaba bağlı dek- dekorasyon olarak kapakları zaten yoktu. Ben tekrardan ekleme yapamadım. Ev sahibi izin vermedi. Ama tabii kapak olsaydı daha güzel olabilirdi. Görüntü hoş olurdu.
Yani buradan sanki çok farklı, orası çok farklı duruyor. En azından siz kendiniz alıp kapak takabilirdiniz yani.
Yani ev sahibi dediğim gibi e, şeyde izin vermediği için, dolaplarda oynama izin vermediği için hiçbir şekilde elleyemedim. Ama tabii ki de görüntü karışıklığı yaratıyor ama e, dizayn olarak bu, bu şekildeydi.
Bence görüntü karışıklığı yaratmasının sebebi senin içine diziş şeklin. Yani hiç dekor durmuyor.
Kesinlikle.
Evet.
Sen kendin içine dekorasyona uygun bir şeyler koysaydın bu yorumu almazdın bile bence.
Çok özensiz bir görüntü e, duruyor. Yukarı şeker koymuşsun, ortaya bisküvi, aşağıda da kahve yapmışsın.
Reçel var.
E, yani bunun da olmaması gerekiyor açıkçası. Çünkü e, reçelin yeri açık bir dolapta değildir bence. E, bunu şey kapatabilirdin, kapalı bir yere koyabilirdin.
Yani kızlar doğru söylüyorsunuz ama on günlük bu evde olduğum için elbette ki vardır.
Yani onu keşke görmeseydim. Keşke o dolabın içine hiçbir şey koymamış olsaydı. Ben niye bir şey koymadın de demezdim yani. Dolabın kapağı yok derdim, geçerdim. Ama çok karışıktı ve çok görüntü kirliliği vardı ya. Ee, buradaki yapıştırma kağıt sanırım burada olan.
Evet.
Ee, siz mi yaptınız yoksa yerleştirdiğinizde var mıydı bu?
Evet, ben kendim yaptım. Hı hı. Aradaki fayans rengi pembeydi. Çünkü uyumsuzdu. Çok karışık geliyordu gözüme. Ben de yapabileceğim en maksimum şey bozmadan. Çünkü çok izin verilmiyor.
Evet.
Bence onu iyi yapmışsın.
Ee, bu tuğlaları yapıştırdım.
İyi bir fikir.
Evet.
Görüntü olarak çok daha iyi oldu. Çünkü eski hali biraz daha karışık geliyordu göze.
Evet. Ke keşke bir de bence doğalgaz borunu kapamaya çalışmışsın sanırım.
Evet.
Ama keşke daha yoğun kapatsaydın. Çünkü biz hala görüyoruz.
Evet. Sanki şey bu
Evet. Evet.
Sonuna.
görüntü burada dursun.
Evet. Evet.
Ee, yani böyle hani şey yapman gereken şeyi yapamamışsın gibi olmuş.
Şimdi Ankastre için e, tezgahın delinmesi gerekiyordu.
Yarıda kalmış gibi.
Boru biraz daha içeri girecekti aslında.
Yok, o değil konu.
Yok, boruyu kapatacaktım. İşte boru birazcık içeri girdiğinde tamamen kapanmış oluyordu aslında ama kesilmediği için, tezgah
Dışta kalan kısım.
Ama
Ama sen kesilmemiş.
girmediği için.
aşağı kadar da öyle değil. Bak şuralarda
Evet.
Ama o zaman ocağa geliyor yapraklar.
mesela yaptırdıkların da.
Onu denedim ama olmadı. Tabii ki de biraz daha aşağı inebilir.
Yani biraz özensiz olmuş.
Bir tık daha inebilir.
Biraz yani. <laughs> Evet.
Evet, doğru olabilir.
<laughs>
Ben bir de avizelerin yerine karıştı yani bu kafam karıştı. Neden o orada da orada ortada, ortada bile değil. Neden acaba?
Ona da bir şey var. Kızlar, burası balkonmuş daha önceden. Buradan bu kısım tamamen balkonmuş. Buraya dahil edilmiş mutfak büyüsün diye. Bu da büyük ihtimal balkonun bir avizesiydi.
Yani ben sadece uyum olsun diye bu avizeyi taktım. Burada hiçbir şey yoktu. Bu sefer de boş ve çok çirkin görünüyordu.
Hmm.
Dedim ki bunların ikisi uyumlu olsun, bunu takayım. Tabii ki de yeri orantılı değil. Hani bununla birlikte olabilir ama tabii kiracı olduğum için çok elleyemiyorum.
Anladım.
Dediğim gibi bu kadar.
Peki uyum olsun diyorsan neden ikisini de aynı almadın?
İkisini aynı bulamadım. Birini e, benzer tuttum yani dışlarını.
Yani bulabilirdin. İnternetten aldıysanız aldıklarınızdan bakabilirdiniz.
Yani internetten almadım, evet.
Çok zor bir model değil.
E, mutfaktaki iki avize kullanmıştı. İkisi birbirinden farklıydı. Bence aynı alandaki avizeler bir kullanılmalı.
E, bu mutfak dolaplarını kapatmamışsın anladığım kadarıyla. Bu arayı kapatmışsın, orayı kapatmamışsın. E, fakat e, bu renkten de bir dekorla e, bütünleyebilirdin. Yani çok geçişler var ama ona hitap etmiyor.
Yani mor olarak mı bir şey kullanmalıydım duvara?
Evet, mor olarak bir şey kullanabilirdin.
Yani duvara mor kullanmak ben çok...
Duvar, hayır hayır, duvar kağıdı için demiyorum. Burada ayrı bir detay var. E, ne bileyim, masanın üzerinde bir geçiş olabilirdi.
Evet.
Onu demek istiyorum.
Ha, grili olmalıydı. Yani bu masayı daha sonradan aldım. Aslında istediğim model tam anlamıyla bu değildi ama bulamadım buraya uygun. O yüzden gold detaylı antresit, yani beyaz uysun diye ve e,
Ama bence hiç uymamış. Lafını kestim ama hiç olmamış bence.
Evet, özellikle gold detayı çok sırıtmış yani.
doğru, ben gold biraz sevdiğim için tabii ki de özel olarak tercih ettim ama
Evet. Ama hiçbir gold parçan devamlılık da yok. Mesela bambu kullanmışsın. Ben bambuya dair hiçbir devam görmüyorum.
hı hı.
Bir tek bir tek orada bambu var.
Yani do
Ve hani sanırım yapmaya çalıştığını anladım. Bir yağdanlık köşesi gibi bir şey yapmak istemişsin.
hı hı, evet.
Ama onu tamamlayacak arkasında yine hiçbir şey yok. Şu an burası bana çok boş geldi. Şurası hariç. O da hoş bir görüntü değil gözüme.
Evet ama yani dediğim gibi on günlük evliyim. Daha eksiklerim var, <laughs> tamamlayacağım. Ee,
Ben fikir vermek istiyorum. Şuradaki delikleri kapatabilirsiniz bu arada.
hı hı.
Oraya bir, bir, şey, bir tablo takabilirsin mesela. Çok delik delik durmuş orası.
Evet.
Masa örtünüz neden yok?
Masa örtüsü kullanmıyorum. İçeride de kullanmadım, burada da kullanmıyorum.
Ama hani biz geliyoruz, evinize bir misafir geliyor. Hani sonuç olarak bir şey örtebilirdiniz.
Yani e, hem desenini kapatıyor hem de sevmediğim için uyduramadığımı düşündüm. O yüzden de
Ya desenini kapatıyorsa şeffaf sürebilirdiniz, evet, takabilirdiniz.
ya tabii sevmediğim için tercih meselesi kullanmadım.
Peki tost makinesini neden orada duruyor? Ya da neden orası açık? Bir dolap vesaire kapatabilirdiniz.
Ya orası zaten fırının yeri, o yüzden açık duruyor.
Evet.
Fırın dolayısıyla kapanmıyor. Ee, ama üstte tost makinesinin yerinin başka hiçbir yer yok. O yüzden
Hı hı.
Yani biz geliyoruz diye hani başka odaya koyabilirdiniz.
oraya koydum.
En azından hani biz o görüntüyü görmezdik.
Bir de bir şey soracağım. Halını mı önce aldın, masanı mı önce aldın?
Halımı daha önce almıştım.
Peki halını desenli aldıktan sonra neden mas- masanı da aynı şekilde damarlı aldın?
Yani düz masalarda küçük masa bulamadım. Bu yüzden böyle bunun gibi ya
Aslında çok vardı. İnternette bile yani düz siyah, gri, beyaz.
Bence yuvarlak masa olmalıydı ama oraya o yuvarlak masa daha şık bir hava katar.
Evet. O da
Bir de yeni gelinsin hani.
hı hı.
Ben yuvarlak masa görmeyi tercih ederdim şu mutfakta.
Şevvalcığım, az önce bu masayı e, damarlı masa diye ifade ettin.
damar mermer deseni gibi, evet.
Öyle mi geçiyor damarlı?
Mermer diye biliyorum ama damar deseni de deniliyor diye biliyorum yani.
Hı. Mermer deseni, evet.
Bilen birisi varsa evet olabilir.
Buse'cim, masanın fiyatını öğrenebilir miyim?
Masayı sandalyelerle birlikte yedi bin beş yüz liraya aldım.
Peki beyaz eşyaların?
Beyaz eşyaların buzdolabı sırasıyla yirmi üç, bulaşık makinesi yirmi iki, ocak ve fırını da birlikte aldım. Onlar da on dört bin liraydı.
Bunları da düğününe yakın zaman mı
Bunlar da düğüne yakın zamanda aldım.
Bulaşık makinesinin fiyatı bana çok yüksek geldi. İyi mi performans yani?
Ha, fonksiyon olarak evet, ben kendisinden memnunum.
Bir de bir şey.
Avizeler ne kadar? Çok pardon.
Pardon.
Avizelerin bir tane üç yüz, bunu da iki yüz elli liraya aldım.
Aynı zamanda halının ve perdenin de fiyatını öğrenebilir miyim?
Tamam, halı bin lira, perdeyi de bin beş yüz, tülünü bin beş yüz liraya aldım.
Hanımlar, fiyatları sorduğunuza göre yorumlarınız bitti galiba.
Evet, ses.
Evet,
O zaman sırada haftanın ödüllü oyunu var. Buse'cim, iddialı mısın?
İddialıyım. Haftanın ödüllü oyunu kazanacağım.
E hadi o zaman gidip neler yapacaksın görelim.
Ben mutfağı tamamen uyumsuz buldum ve dağınık buldum, özensiz buldum. Özellikle kavanoz bölümü, tost makinesinin olduğu bölgeler çok kötüydü. Umarım kendini düzeltir bu programdan sonra.
Düzensiz ve bo- boş olduğunu asla kabul etmiyorum. Evet, aksesuar konusunda eksiklerim olduğunu kabul ediyorum ama onun dışında düzensizliği asla kabul etmiyorum.